Biraz fazla koştu gibi geldi bana.
Biraz hızlıyımdır. Süt yok mu lan evde? Ayranla kek çok iyi gider bence. Ben yemek yemeyi unuttum yine ya.
Hani makinenin gene selası okundu.
Öyle ben bağlı. Makine arkandan sövüyor.
Your turn to ban.
Sana.
Five seconds.
Evet. Ne alıyoruz kızlar?
Görevin neyse al Serkan.
Ben ne alayım?
Ee, Bloodseeker. Senin yanına gitmez. Necro olabilir.
Tamam, Otanashi'ye ben support olacağım. Otanashi ne istiyor?
Al
Ten
Ha.
istediğini ya.
seconds to go.
Ya karşı orospu çocuğu seçmiş ya.
Five seconds.
Hadi beş saniye kaldı Serkan.
Ya yedik. Al işte rastgele atacak. Kitlendi ananı sikeyim.
<laughs>
Ters git ters.
Ya yedik.
Gene.
Ursa ne ya? Amına koyayım vere vere Ursa'yı mı verdi? Neyse.
Oha adam ona sıfır oynamış az önce.
Ee,
Bunların hiçbiri düz vuruşu sevmeyen karakterler.
Court mage to the nest of thorns am I.
Lan az önce ne güzel aldıydık onu ya.
Undoubtedly.
I'd get ready if I were you.
Be it thus. As I will. No, it's not time yet. Yes.
Hı.
Battle will commence in thirty seconds.
Furkan
Very well then.
Heh.
çok güzel. Ben iki tane vurunca slow'a ver.
I go as bid.
Kaçar gibi olur. Şey bas. Ben üçü vurayım ondan sonra öttürür.
Çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Bir şey diyeceğim.
Consider the consequences.
Nasıl olacak siz ikiniz aşağıda?
Olur olur.
Indeed.
Well, hope you like bloodbaths.
Yani adam diyor ki ne haliniz varsa görün diyor.
I dedicate my powers to the lofty Skywrath.
Daha ne desin?
Just so.
Bari sana bir tavuk taklidi yapayım da gör.
I'm not ready.
Yapamıyorum şimdi, daha süresi var. Heh, yaptım.
My power is summoned.
Seko. Ne yapıyorsun, korktum.
Dövüyor. Adamı dövüyorum. Korkma.
I'm under attack.
Yukarı galiba üç.
By my wings.
Allah herif gitti.
You'll have no cause to question me.
Ursa'yı beş senedir oynamıyorum.
Gel gel, yapacağız bir şeyler. Rahat ol.
I'll bide my time.
Ne güzel Necro oynayacaktım. Göt veren aldı.
Oraya yapmayı deneyelim. Hı.
It is right.
Bom.
Şu arkadakine sallasan onu döveceksin zaten sen.
Bomba bomba ne varsa attım. İkisine bir attım oğlum.
Sen hayır yapma öyle Serkan abi, ne yapıyorsun?
Times.
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Kasmana bak sen.
Yes.
Oğlum sana şekil yapıyor bunlar. Ona kızıyorum.
Dur lan. Ben ben dürteceğim onları.
Forth and willingly.
Sen normal şeyini almaya bak.
That may well be.
Ulan hiç demiyorsun bunun skill değişti abi.
Lesser being would grow dizzy at such height is my honor.
Kendini ileri atıyor falan demiyorsun. Uyandırmıyorsun.
Var o A F K gibi lan.
Ben ne bileyim. Ben Ursa'yı oynamıyorum yıllardır.
Abi.
Indeed.
Abi konu uyandırmıyorsun hiç.
To a new landing.
Dur, gelecek şimdi ikileyeceğim.
It's true.
Öldü o.
Üzüle üzüle öldü lan bari. Bir tane kapatma vereyim ben de bari.
As it is in my power.
Ben üç dediğim zaman sıkıntı yok.
I'll bide my time. By my wings. My power is summoned. I'm under attack. Ways.
Bu sefer ölmeyebilir bari. Vallahi iki canla kaçtı ha.
It is right.
Mal. Kaç kaç Serkan abi kaç.
Koyarım ben sana lan.
Havuzu çekimi.
Koyarım.
Prepare for a reckoning.
Sen geri, sen geri, sen geri.
Krep çek krep.
Undoubtedly.
Ah!
Çok güzel.
To a new landing.
Ne ara altı oldu
Bravo.
Kafaya bir şey girdi galiba.
ibne. Of. Ne ara altı oldu ibne.
Bari ona mı? Aa, abi kardeş ikisine de girdi.
That may well be.
<laughs>
Just so.
Ayıp size. Şu uyandırmıyorsunuz altı oldu diye.
Ama midde gavur var biz bilmiyoruz.
Screw Your blood enthralls me.
Abi şunu söyleyin ya. İbnelik yapmasın.
Var benim damage yok, şu deny'ları atsana lan.
You'll have no cause to question me.
İpneye bak, gelmiş buradaki şeyi de almış.
The skies are dark with Skywrath power.
Üst eksik. Geri geldiler. Gittiler tekrar.
As I will. Yeah! Yeah! Consider the consequences.
Vay helal olsun lan.
I'm not ready.
Your middle tower is under attack. It'll probably be fine.
I go as bid.
Kaç abi?
Açtın değil mi bari?
Abi.
Hmm,
Be it thus.
Bittim bittim ben ama. Kaç ne kaç. Bu saatten sonra nereye?
Bunlar biz kasıyoruz bari ama bu bunlar fitli yukarıda abi kardeş.
Indeed.
Yukarıda seri fit var.
Tis my Bounty.
Ama birazcık yardıma da ihtiyacımız var yani.
Yes.
Diyorlar.
Ben bir altı olayım da gideyim bari oraya.
What's this true?
Bari ben gideyim mi yardıma? Kalır mısın burada?
git git.
E, yo orası üç oldu şu an.
Gel Serkan abi. Aynı hata yapacağız şimdi. Luna burada.
Your middle tower is being attacked. Your middle
Ya
Bir daha.
tower is
öküz oluyor. Sakin ol da bir ulti basak ya.
taken down.
Very well then.
How are you doing otherwise?
Sıçtı ağzına vurdum. Yat işte.
Light of
Luna gerçekten malsın ya.
Yeah!
Amanım cana bak ya.
Indeed.
Adam emdi beni ya.
Forth and willingly.
Of. Abisi oynamış herhalde Luna'yı.
Just so.
Centaur'u dövdüm. Şey beni dövdü.
Very well then. Yes.
Gel gel gel.
Fulle koçum.
Oo, var var orada. Vardı kırdılar.
Geri gelin, geri gelin, geri gelin. Bak gitmeyin, hiçbir şey yok.
Sen ward alma Serkan abi. Ben alıyorum.
By the bloody Fenian.
Görmedik.
Tis my honor. I go as it is. As it is in my power.
E, ne yapacağız? Oturacağız mı böyle?
Through me!
Yo. Gel saldır şimdi. Amına koyuyorum.
Undoubted.
Ama işte arkası dolu.
Aha, kaç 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 kaç.
Ben bunu çözemiyorum ya. Bu ne yapmamız lazım
Tamam.
My power is summoned.
bizim bu hayvana?
Vallahi ben anlamadım.
Baksana.
Radiant structures have been fortified.
Tis mine.
V K mı?
You have no cause to question.
Hmm, heh. V K'ya gerek kalmadı ki abi. Yani ağzıma sıçan adam şey, Samet'in
Your top tower is under
Zeus.
By my wing.
siege.
Mustafa'nın bir bok değil dediği adam. İşte bu adamı sen niye almadın?
Consider the consequences.
Your top tower is under attack.
Ya Midas'la başlamış ya adam.
Be it thus.
Çok farm lazım ona.
Evet.
O alır oyunu da çok farm lazım. Boşuna oyunu uzat.
That may well be.
Ne yapıyoruz? Yukarısı gitti böyle. Verdik. İlk kuleye.
You thought this through?
Sıra ikinci kulede.
Gelemezler ya. Şey yapın. Maske aldın mı? Almışsın.
I'll bide my time.
Ormana gir kas biraz Serkan.
Tamam öyle yap.
It is right.
Musti sen de yardıma git oraya ya.
Tamam tamam.
Bak Zeus kovalıyor adamı.
Önce bir mid'e gideyim. Bu mal da aşağıya gidiyor ya. Gerçekten kafatasına sıçayım senin ya.
Ulan ya. Ulan ya.
Bir sakin olamadın değil mi?
To a new landing.
<laughs> Hemen ulti basıyor.
Çok hızlı yapayım dedim.
Double damage var. Al. Git alta.
Your bottom tower is under attack.
Çok hızlı seriden atayım dedim. Gelir gelmez olmadı Mustafa.
To a new landing. As it is in my power. By my wing.
Geliyor. Silence.
Your top tower is being attacked.
Abi işte beni direkt, direkt bırakıp kaçtılar ya la.
Basamadım skill'i.
Allah tek attı adam ya.
Biz bu oyunu vermişiz yukarıda ya.
Your bottom tower is being attacked. The enemy's middle tower has fallen.
Aşağıyı da alacaklar.
Comes from the heart, and now mine beats.
Ben B K B çıkarsam bir şeyler yaparım.
Indeed.
Your bottom tower is under attack.
Öyle bir aşk.
Not that I care one way or the other.
Bari bu tek, bari bu tek.
Yok
Bak.
Your bottom tower is under siege.
Furkan bekle.
Aha, Nekro çıktı.
Your bottom tower has been destroyed.
Hadi aslanım.
Ya turbo oyunda ne duraklatması kanka ya.
Seko sen Centaur'u e, Centaur'la Wraith King'i rahat alırsın sen.
Nasıl? Duyamadım.
Dagger al ama.
Bari bir şey dedin ama anlamadım. Bir daha söyler misin abi bana?
Dagger al Dagger.
Dagger. Tamam.
Hmm. Centaur'la Wraith King'i öldürmen rahat olur.
Tamam.
Zeus'u da öldürürsün. Manasını bitirirsin.
Ya yok ya, orospu çocuğu kesti ağzımıza sıçtı ya. Ne yapayım?
Ben ulti basamıyorum bile hala. Hiç basmadım yani.
Az önce Mustafa dedi ya, Zeus ne yapıyor? Adam kesmiyor. Allah, oynayan nasıl oynuyor ben anlamıyorum.
Undoubtedly.
Adam ağzıma sıçtı ya. Biraz daha aşağı gidelim.
Oğlum bu ne?
Oo.
Ne oluyor lan orada?
Ulan.
All I do, I do in her name.
Vur Mustafa, ulti vur.
Aa!
Kaçtım.
Kaç.
The enemy's top tower is
Geliyorum ama bana burada.
Helal bari. Bir stun bir şey yok mu lan şuna? Mustafa tavuk yap.
Stun stun stun.
Heh. Çok güzel bir fight oldu.
Zeus'u nasıl avladım gördün mü? <laughs> Zeus'u nasıl avladım?
Tis my honor.
Ne yapayım lan?
Invisibility! It is right. Just so. Tis mine. You'll have no cause to question me.
Az daha devam edelim lan bari. Belki bir tane gelen olur.
Dust smoke basayım mı bir?
Be it thus.
Jungle'a girin.
Buraya almamız lazım ya bizim.
That may well be.
Money changes hands.
I'll bide my time.
Your middle tower is under siege.
Forth and willingly.
Buraya alamıyoruz ki ya.
Üste T P atsak mı bir?
My power is summoned.
Lan T P'm
Atıyor muyuz?
At, attım attım.
yokmuş ki. Benim T P'm yokmuş.
Bak.
Geliyorum.
You've thought this through?
Your top tower is under siege.
Bak adamlar burada.
Bekleyin abi, toplu yapalım fight'ı.
Regeneration! As I...
Bari gir.
Just so.
Evet bu.
I
Gerçekten harika.
Bence güzel.
Müthiş.
Hemen, hemen akıllarına durdurmak geldi.
Şimdi istişare yapıyorlar. Biz burada neden niye amcıkladık?
Niye siktiler? <laughs>
<laughs>
Yani karşıda Okan olsaydı üf ne söverdi.
Okan olsaydı şimdiye Go F F please yazıyorduk karşıya.
Furkan bak.
<laughs>
Maelstrom yere bağlamasını çıkıyorum. Benim ultim içinde kalırlarsa Aghanim var.
Ben de yere bağlama çıkıyorum ya, sıkıntı yok.
Onun da üstüne çık sen de benim gibi.
Ben de öyle yapacağım, evet. İki kere bağlayalım yani adamları.
Benim şeyde birebir demek oluyor. Ultim içinde.
Very well then.
Az önce çıktım.
Amına koyayım, niye?
Karşılar içinde muhtemelen.
Niye ben öldüm sadece?
Fly where you
İçerler böyle iş.
Boş ver oğlum,
will, I will
Ben bir nevi
bütün fight aldık.
follow you there.
ya yeter artık ya.
Adam geldi amına, hala niye durdular şey yapıyor ya. Adama sövüyorlar kendi aralarında. Senin ben amına koyayım, çıktın öldük.
Yes.
Kesin, kesin onu atarlar dediğim gibi.
Be it thus.
Muhtemelen.
It is right.
Geliyor bari.
Yeah!
Gitti kime vurdu ya bak.
By my wing.
Allah sorma oğlum.
Tamam kaçın kaçın kaçın. Eksiz.
My power is summoned.
Botu sattım. T P botu aldım.
Gene üstten geliyor oğlum.
As it is in my power.
Adamlar yılmadı üstten gelmekten ya. Orada bir fight daha döner, ben sana söyleyeyim.
Undoubtedly. Indeed. Illusion. I'll bide my time.
T P'niz olsun ha. Üste atacağız muhtemelen.
T P botu aldım işte.
Yes.
Hazır.
Forth and willingly.
Abi atıyorum T P'yi. Yukarı T P beyler. Yoksa kule gidecek.
As I will.
Radiant structures have been fortified.
Çok uzaklaşmayın. Yere bağla yere bağla.
You'll have no
Öldü oğlum, öldü o.
Ben bağladım bir tur biliyor musun?
Ben de bağladım.
Çıkamadım.
Bir şöyle jungle'a girelim mi?
Radiant's bottom tower has fallen. So at least your teammates know what they're doing.
Gel be. Bahri abi. Kan abi. Gel gel.
Indeed.
Şuna bir müsaade edin bana ama.
To a new landing.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, tamam.
Aleykümselam.
That may well
Ne yapıyorsunuz ya abiler?
Oğlum dayak yiyorsun. Ultini attı
Arada bir atıyoruz, arada bir veriyoruz.
Aha geldi geldi geldi.
Değişmeyen tek şey diyorsunuz ha.
Aynen.
Nasıl kaçtı oğlum ondan ya? Bağladım onu.
Vay arkadaş ya, bana şeyi kalkıyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Allah Allah.
Hah, çok güzel Mustafa.
Beni dövüyorlar orada.
Bir daha gösterin lan onu. Bağladım onu bari.
Geliyor. Hex var.
Yapex.
The enemy's top tower has been destroyed.
Vallahi Mustafa ona değil de bana versen daha çok faydası olurdu.
Ya o biraz skill basıyor ya kritik. Vereyim. Al sana da vereyim.
The enemy's top tower
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Manam yok Mustafa şey bari.
The enemy's top barracks has fallen.
Geri gel.
The enemy's top barracks have Your bottom tower is under attack.
Bak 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 bana geliyor.
Bari abi Monkey'in ölümsüzü mü o ya?
Ha, ölümsüzünü yapmışlar. Alın abi kule alın kule.
<clears throat> Hazineden mi çıktı?
Ha. Sopası da ayrı çıktı, bu da çıktı.
Vallahi yapıyorsunuz sporu be.
Gel gel.
Aşağıya gelin yardıma.
Burayı bir zorlayalım bir ya.
Tamam, direkt bırakma. Ver geri.
Bahriye dönelim abi buradan. Burayı getiremeyeceğiz belli oldu.
O zaman aynen.
Doğu, doğuda hepsi çünkü.
The enemy's bottom tower has fallen. Don't get caught.
Furkan ilk yere bağla ya.
Uf, çok güzel ulti attım ha.
Mükemmel.
Öldüm ama.
Ölüyorum ha. Öldüm. Oğlum hani Centaur'u alabilirim? Onu da alamıyorum.
The enemy's bottom tower has been destroyed.
Çok skill attım.
Ulan ne bencil adamsın.
The enemy's bottom barracks has fallen.
Sana mana basıyoruz. Pota gidip kendine basıyorsun ya.
Oğlum nereye basacağım hep potu?
The enemy's middle tower has been destroyed.
Bana basacağım, ben sana basacağım.
Kim kime basıyorsa kendi payının amına koyun.
Al amına koyayım, iki pot için laf ettin al.
Hı. Alın yalnız ha oyunu.
Bu salak midi alsa.
Alma alma onu. Siktir git al.
The enemy's middle tower has fallen.
Gitti buraya al direkt. Direkt buraya al ya. Ulan bu buna ne garip adam ya.
Ya var ya. Sorma.
The enemy's middle tower has been destroyed.
Bak.
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has been destroyed.
Başında her şeyi sonunda.
Spawn. Can't even see each other. Radiant has fortified its structures.
Yapıştır. Ah be olmadı. Ben doğamıyorum.
Aa.
Aha. Gel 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 gel. Bari kaç dedi.
Bir de yere bağladım bari. Hepsi yere bağlı.
Kaç. Kaç bari kaç.
Radiant victory.
Ne ulti attım ha.
Vallahi.
Bakayım. Benim ölmemi mi bekliyordun göt?
Yok lan. Doğdum geldim.
Biliyorum biliyorum.
Abi benimle yere bağlama müthiş bir kombiymiş.
Çok güzel oyun oldu ya. Ben buraya geçtim mi?
Gene benim efsanem okunmadı ya.
<clears throat> Güzel oldu da işte. Benim görev yalan oldu.
Bitti mi?
Abi gel.
Bir dakikayım.